Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün son zamanlarda bana en çok sorulan soru olan kabızlıkla ilgili ne yapabiliriz? Aslında ben daha önceden kabızlıkla ilgili video çekmiştim. Fakat, e, o videoda daha çok, e, normalde hani böyle birkaç gün çocuklar çıkmaz ya. İşte onunla ilgili video çekmiştim. O birkaç gün çocuklar çıkmadığında ne yapabilirizle ilgili video çekmiştim. Ama, e, bugünkü videomuz şu konuda olacak. E, bana çok sorulan ve benim şu an maalesef etrafımda birkaç kişinin, e, çok gerçekten yorulduğu bir konu. E, çocuklar tuvalet eğitiminden sonra işte, iki, özellikle iki yaş, iki buçuk yaş ve sonrasında devam ede gelen, e, bazen bir hafta, iki hafta, üç haftaya kadar çıkabilecek olan kabızlıktan bahsetmek istiyorum. Ya bu gerçekten o kadar zor bir süreç ki hem, e, anne etkileniyor, hem çocuk etkileniyor, hem, e, yani çocuğun psikolojisi etkileniyor. O yüzden, e, bunu hemen, <laughs> e, çok böyle, e, şey olacak, doğaçlama olacak ama hemen çekmek istedim. Hemen işte bu konuyla ilgili ne biliyorsam aktarmak istedim. E, şimdi şöyle ki arkadaşlar, en başta bu kabızlığın, e, işte ortaya çıkma nedenlerinden en başta, e, şu geliyor. E, mesela bizim işte çocuğa tuvalet eğitimi verirken, e, yaşadığımız, e, sıkıntılar, işte çocuğun bazen dışkısından korkması, bazen annenin ya da babanın sert tavrı vesaire, bunlar çocukta olumsuz etki bırakabiliyor. Bu yüzden tuvaletini yapmak istemeyebiliyor. Ya bunu tuvalet eğitiminde başka bir videoda, videoda konuşacağım ama şu an için işte aşırı derecede çocuğu kabızlık yaşayan insanlara, e, söylemek istediğim birkaç bir şey var. E, arkadaşlar bu kabızlık süresi bu kadar uzun olması aslında şundan kaynaklanıyor. İşte çocuk, e, kendini diyelim ki birkaç gün, e, dışkısını tutmuşsa ve, e, lifli beslenmemişse, e, kuru gıdalarla beslenmişse, çocuk, e, lavabosunu yaparken kendini de zorlamışsa bir çatlak oluşuyor. Ve bu çatlaktan dolayısıyla, e, orası çok hassas bir bölge. Çocukların poposu çok hassas ve, e, çocuklar gaz çıkardıklarında bile çok ağrı hissediyorlar. Bu sebeple de, e, hem affedersiniz gazlarını çıkaramıyorlar hem de büyük abdestlerini yapamıyorlar. Ne yapmak lazım? Eğer çocuğunuz, e, iki üç gün kabızlık çekiyorsa muhakkak onun dışkısını çıkarmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Elinizden gelen nedir? Bir kere beslenmesine çok dikkat etmeniz lazım. Göbeğine sürekli masaj yapmanız lazım. Bunu, e, yine bir videomuz var. Orada di-, şey yapabilirsiniz. Ayak altı masajı, işte göbek masajı muhakkak tavsiye ediyorum. Bir kere onu çıkarmanız lazım. O çıkmadığında ne oluyor arkadaşlar? Bu üç hafta kabızlık nasıl oluyor? Çıkmıyor çünkü, e, çocuk acı çekiyor ve, e, dışkı bağırsaklarda kaldıkça kuruyor. Çünkü bağırsaklar biliyorsunuz sıvıyı emen bir şey ve, e, yediği içtiği gıdalardaki bütün sıvı emiliyor. Daha çok katılaşıyor. Yapmadıkça daha çok katılaşıyor. E, en son artık taş haline geliyor ve çok sert oluyor. Çocuk hiç yapamıyor. Çünkü, e, ve şunu söyleyeyim muhakkak, üç hafta boyunca çocuk iki hafta üç hafta boyunca dışkısını yapmamışsa, e, bunun en önemli nedeni, yani bunu belki doktorunuz ilk seferde baktığında göremeyebilir ama çoğu doktor şunu söylüyor.
Biraz derinlerde de olabilir. E, göremeye de bilinebilir ama e, işte dört beş günü aşan kabızlıklarda muhakkak çatlak vardır. Bu sebeple e, çatlağı iyileştirmeden, hani yeme içme konusunda da yeme içme çok çok önemli. Fakat çatlağı iyileştirmeden ne kadar yeme içme konusunda dikkat ederseniz, ne kadar lifli gıdalarla beslerseniz besleyin, o çocuğun poposu iyileşmeden büyük abdestini yapamayacak. O yüzden e, hani bu işte verilen ilaçları tabii ki muhakkak kullanın e, ve doktorunuza muhakkak, yani mesela gittiniz, çocuğunuz bir hafta iki hafta büyük abdestini yapamadı, gittiniz işte bir şey yok, e, yediklerine dikkat etsin, kefir içsin, işte şunu yapsın bunu yapsın dedi. Hayır, bir kere daha gidin. Tekrar başka bir doktora da gidin. Tabii bunu sadece bir kere yaşamışsanız söylemiyorum ama bana sürekli sorulan ve yani iki yaşından beri çocuğum böyle, dört yaşında şu anda. İşte e, tuvalet eğitiminden beri çocuğum böyle ve işte bir yıldır çekiyoruz, iki yıldır çekiyoruz. Mesela benim komşum var. Ya gerçekten o kadar sürekli şehir dışındaki başka bir hastaneye gidip gelmek zorunda kalıyorlar. Neredeyse her ay. O kadar kötü ki mesela çocuğu çok fazla gelişemiyor. Çünkü kabızlık aynı zamanda çocuklarda iştahsızlığa neden oluyor. Hem e, biyolojik olarak iştahsızlığa neden oluyor hem de psikolojik olarak çocuk artık şunu fark ediyor. Çünkü çocuk küçük değil artık, iki yaşından sonra e, çocuk yedikçe büyük abdestinin geldiğini fark ediyor ve sırf o gelmesin ve acısını çekmesin diye, maalesef benim bir tane yeğenim de bir kısa süreliğine de olsa yaşadı ve çok zor bir durum. Yani o ağlıyor, anne ağlıyor, baba ağlıyor. Çocuk canı yanmasın diye geciktirdikçe geciktiriyor, geciktirdikçe geciktiriyor. Ama bunun en büyük nedeni arkadaşlar, yani bir haftayı geçmişse kabızlık ve bu artık kronik hale gelmişse, sürekli olmaya başlamışsa muhakkak çatlaktan dolayıdır. Çatlak e, bazı ilaçlarla iyileştirebiliyor. E, siz ne yapabilirsiniz? Hani mesela çocuğun hem bağırsaklarının yumuşaması için hem de işte çatlağın iyileşebilmesi için e, çocuğunuzu her gün on dakika ılık suda oturtabilirsiniz. Bunu e, muhakkak tavsiye ediyorum. Fakat su, suyun içerisinde çocuk herhangi bir, bir kere öncesinde çocuğu oturtacağınız şeyi sirkeyle, işte e, karbonatlı suyla yıkamanız gerekiyor. E, ve çocuğa koyduğunuz suyun içerisine batikon koyabilirsiniz. Ee, yine aynı zamanda e, karbonatlı su da koyabilirsiniz. Çocuğunuzu sıcak suyun içerisinde on dakika her gün muhakkak bekletin. Ve o sıcak suda, hani çok sıcak olmasın. Şu an kışta olduğumuz için hani ılıktan bir tık daha sıcak olabilir ama çok sıcak da olmasın. Hem yarayı yumuşatıp iyileşmesini kolaylaştıracak, yine batikon da içerisinde olursa, hem de çocuğunuzun o sırada o e, suyla mesela hafif sabunla karnına masaj yapmanız çok çok önemli. Yani bunu yapabilirsiniz. Tabii şeye sonra gelecektim ama e, <laughs> çözümlere şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, asıl önemli olan şey burada gerçekten annenin, babanın e, çocuğa karşı olan tutumları çok zor. Yani eminim ben, yani yeğenimde yaşadığım halde çok zor bir durum. Sakin kalamıyorsunuz. İşte e, zan-, zannediyorsunuz ki çocuk hani bilerek yapmıyor. Öyle bir şey yok. Bilerek yapmıyor ama canı acıdığı için yapmıyor. O yüzden e, yani şunu tavsiye ediyorum. Lütfen sakin olmaya çalışın. E, çözüm bulmaya çalışın. Bir kere eğer şu anda çocuğunuz mesela Artık iki hafta oldu yapmadı. Ne yapın biliyor musunuz? Sakince şunu yapın. Ee, bir şekilde yapıyor ya o iki haftadan sonra ya da üç haftadan sonra bir şekilde o lavabosunu yapıyor ya. Arkadaşlar o lavabosunu yaptıktan sonra artık her gün çocuğunuza muhakkak lifli gıdalarla besleyin. Hani sadece sıvı değil çünkü bağırsak zaten sıvıları çekiyor. Ama siz o sıvıların bağırsakta kalmasını istiyorsanız muhakkak işte pırasalar yedirin, kabaklar yedirin, bal kabağı çok güzel bağırsak çalıştırıyor. Yani çocuğunuz artık o, e, katı olan dışkısını attıktan sonra bir daha elinizden geldiğince o kadar kabız olmasına müsaade etmeyin. Muhakkak sabah kalkar kalkmaz, e, bir kaşık zeytinyağına birkaç damla limon damlatıp hemen onu içirin. Ondan sonra hani çok kuru beslenmesin, yine işte masajlar yapın, sıcak suda bekletin. Bu çok önemli. Ee, bundan sonra artık yemesine içmesine çok dikkat ederseniz çocuğunuz, çocuğunuz çok fazla kabızlık yaşamaz. Yine işte iki üç haftalık kabızlığım var çocuğum ve dış, dışkılayamıyor. Ee, burada aslında bu biraz daha yaşı büyük olanlar için yapılıyor. Yani yetişkinler çok çok rahat yapabilirler bu portakal yaprağını. Portakal yaprağı çok işe yarıyor. Bunu kesinlikle tavs-, tavsiye ediyorum. E, baktınız o katı, e, şeyi çıkaramadınız mı? Yani katı dışkıyı çıkaramadınız. Çocuk gerçekten zorlandı, yapamıyor. Portakal, yani böyle altı yedi tane portakal kabuğunu, e, kaynatılmış ılımış suda ya da işte, e, temiz su olması gerekiyor. Temiz suda kaynatın arkadaşlar. Bir on dakika kadar kaynatın. on on iki kadar, on on iki dakika kadar kaynatın. Daha sonradan o, e, hafif işte sıcaklığı geçince çocuğunuza yarım çay bardağı içirin. İkinci gün yine içirin. Yem-, sabah kahvaltısından bir saat sonra. Bakın beş altı tane ya da yedi sekiz tane portakal kabuğu, yedi sekiz tane portakal kabuğunu, o yeşil kabuğu var ya, taze kabuk. Onu alın, temiz suda on dakika kaynatın ve onun suyunu çay bardağına koyun. Yarım çay bardağı çocuğunuza içirin. Bunu iki gün yapın. İki gün sonra çıkmadı mı? Bir gün daha ekleyebilirsiniz. Yine çıkmadı o gün boyunca sadece bir kere vereceksiniz. Yine çıkmadı. Dördüncü günde deneyin, artık bırakın. Demek ki onun, e, ona da yani faydası olmayacak. Ama portakal kabuğunun çok faydasını görenler var. Ya, e, burada benim en çok hani önemsediğim şey, bir şekilde iki hafta sonra ya da üç hafta sonra çocuğunuz dışkılamasını yapıyor ya. O, e, dışkılamasını yaptıktan sonra elinizden geldiği kadar şunu yapmaya çalışın. Bir daha o kadar katılaşmaması gerekiyor, e, büyük abdestinin ve bunun için muhakkak onu doğru bir şekilde besleyin. Psikoloji çok önemli arkadaşlar. Yani o zor durumda Bir kere onunla çok konuşun. Gerçekten çok üzülüyorum senin için. Canının yandığını biliyorum ama gerçekten birazcık kendimizi e, zorlamazsak, birazcık çabalamazsak canın daha çok yanacak. Onu çok çok sevdiğinizi, canınızın canının yandığı için sizin de çok üzüldüğünüzü ona çok hissettirin ve e, yani sizin onun yan, yanında olduğunuzu görsün. İşte biliyorum, eminim. Çünkü ben de öyle olabilirim. Ya benim çocuğum yaşamadı ama e, yani ablamdan gördüğüm, işte komşudan gördüğüm o kadar sinirleniliyor ki maalesef. Ama bunun nedeni yine o acı çektiği için. Çok iyi anlıyorum. Bu sebeple e, yani çok fazla çocuğa yüklenmeden, onun küçücük bedeninin olduğunu bilerek, ona sarılarak, işte bol bol masaj yaparak e, bu dönemi atlatın ve sonrasında muhakkak arkadaşlar kefir bol bol tüketin, çocuğa yoğurt verin bol bol ve bunu ona anlatın. Hani al yoğurt ye demeyin. Bak anneciğim, senin canın yanıyor ve senin canının yanmaması için bu bizim vücudumuzun ihtiyacı, bizim lavaboya çıkmamız gerekiyor, kötü besinleri vücudumuzdan atmamız gerekiyor ve senin canının yanmaması için öncelikle ilaçlarımızı kullanmalıyız. Bak bu suda oturmalıyız, suda otururken eğlenmeliyiz. Belki toplarımızla, oyuncaklarımızla oynarız orada ve aynı zamanda senin bu güzel yemekleri yemen gerekiyor ki bir daha senin canın yanmasın. Bunu bol bol çocuklarımızla konuşuyoruz. İnşallah dediğim gibi işte e, suda oturtabiliriz. İlaçlarını kullanın, çatlak muhakkak yoksa bile, yani doktor size yok dediyse tekrar götürün. Başka uzman bir doktora götürmeye çalışın. Bazen olamay- olamayabiliyor, yani şey yapmayabiliyorlar. Normal kabızlıklarda hani keçi boynuzu öneriyorum. O katı dışkı çıktıktan sonra yine keçi boynuzunu muhakkak çocuğunuza her gün verebilirsiniz. Bu zeytinyağı, limonlu suyu yine tekrardan verebilirsiniz. Ee, en önemlisi işte bu suda oturtun, e, batikonla birlikte suda oturtun ki çocuk e, idrar yolu enfeksiyonlarına kapılmasın. Temiz olması çok önemli. Suya koyduğunuz yerin temiz olması çok önemli. E, masaj çok önemli. Yani inşallah bunları yaparak e, dediğim gibi o katı çıktıktan sonra bol bol lifli gıdalar. Mesela muz arkadaşlar çok liflidir. Muzu sabah erkenden vermeniz gerekiyor. Yemekten sonra verilen muzlar kabızlık yapabiliyor. Ama o da çok hani böyle katı kabızlık değil. Yani muz kabızlığa sebep olmaz aslında. Sadece dışkıyı biraz daha bağırsaklarda tutar. O yüzden sabah erken vermek aslında bağırsakların çalışmasına neden olacak. Size tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle çocuklarınızı sevin ve bu söyledi-, söylediğim şeyleri, portakal kabuğunu, taze portakal kabuğunu muhakkak yapmaya çalışın. İnşallah hepinize şifa olur. Herkese şifa olmasını diliyorum. İnşallah yavrularınız e, ağlamadan artık bu süreci atlatabilir. E, videoyu beğendiyseniz ya da daha doğrusu videodan gerçekten fayda gördüyseniz beğenirseniz ve daha sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.